Gençler, bakanlığımızın hazırlamış olduğu Okuyorum, Yazıyorum adlı projemize biz de e, Mardin Borsa İstanbul Sosyal Bilimler Lisesi olarak katılmış bulunmaktayız. E, kitaplarımızdan Felatun Bey'le Rakım Efendi'yle başladık. Kitaplarımızı hepimiz okuduk, değerlendirmelerimizi yaptık.
Para harcamaktan çekinmez, çocuklarını kendi gibi alafranga yetiştirmeye özen gösterir. Felatun Bey batılı olmak ve yaşamak için güzel giyinmeye para harcayan biridir. Çok
Örnekleri olduğu için de hani eski masal işte gökten üç elma düşmüş, herkes mutlu olmuş.
Evet.
Hani bu eski masal kıvamından daha yeni yeni çıkılamayacağından dolayı herkesin mutlu olduğunu düşünüyorum. Hani toplumcu gerçekçilere bakıldığında, yani daha çok şu ana bakıldığında mutsuz olan karakter de var.
Gençler, bu dokuz tane karakterle kitabı farklı açılardan bakmaya çalışacağız. Ee, isterseniz karakter çözümleyicilerimizle e, bir karakterlerimizi tanıyalım, genel özelliklerini hem fiziki hem de karakter özelliklerini isterseniz bir tanıyalım onları.
E, Felatun Bey varlıklı bir ailenin tek erkek çocuğudur. E, modaya ve dış, dış görünüşü çok önem verir. E, Piyano, Fransız e, piyano hocasıdır. Rakım Efendi, e, Canan, Rakım Efendi ve Canan piyano dersi verirken tanışmışlardır. E, kısa süre içinde birlikte olurlar ve Rakım Efendi'nin kucağına bir çocuk verir.
Hocam bana göre o yani kitabın yazıldığı dönemde zaten maalesef kitabın okuyucu kitlesi zaten erkekler.
Evet.
Ki e, kitap boyunca da e, Ahmet Mithat Efendi e, okuyucuların erkek olduğuna bir gönderme yapıyor. Hani sevgili karı sen olsan ne yapardın? Sen e, Rakım'ın yerinde olsan ne yapardın gibi bir cümleler çok fazla bulunuyor zaten kitapta. Böyle olduğu için belki de o dönemin erkeğinin yapıp yapsaydı, o dönemin, o dönemin bir erkeği yapsaydı hani ne hoş karşılanırdı veya ne e, herhangi bir tepki yaratmazdı. Zaten
Bize kitabın en böyle hani hoşuna gittiği ya da seni etkileyen kısmını bizimle paylaşacaksın.
Ee, en etkileyen kısmı aslında birkaç cümle, birkaç paragraf şeklindeydi benim için. En çok etkileyen kısmı ise insan kısmı böyledir. Özellikle genç kısmı böyledir. İnsan başkalarının deneyimlerine güvenmeyerek, güvenmek için ise deneyimleri dahi kendisi denemek ister. Ve oysa bu deneyim